Kralın yeni giysileri. Bir zamanlar giyime kuşama çok düşkün bir kral varmış. Emrinde onlarca terzi çalışır, tüccarlar İpek yolundan kral için durmadan yeni kumaşlar taşırmış. Kral devlet hazinesini kendi giysileri için harcamaktan hiç geri durmazmış. Resmi geçitlere, tiyatroya ya da gezintiye gittiğinde tek derdi insanlara yeni elbiselerini göstermek olurmuş. Günde en az üç kere elbise değiştirir, bir giydiğini de bir daha asla giymezmiş. Bir gün kralın ülkesine iki yabancı gelmiş. Şehri dolaşmışlar, insanlarla konuşmuşlar. Kralın bu gösteriş ve elbise merakını öğrendiklerinde akıllarına iyi bir fikir gelmiş. Bu iki yabancı aslında sahtekarmış. Her gittikleri ülkede insanları dolandırmanın bir yolunu bulur, onları bir güzel dolandırır ve o ülkeden kaçarlarmış. Kralın ülkesi de işlerini yapmak için oldukça uygun bir yermiş. İki yabancı ertesi gün kralın huzuruna çıkmış. Krala övgüler yağdırmakla işe başlamışlar. Onun çok iyi bir kral olduğunu, ülkesindeki halkın mutluluk içinde yaşadığını, her ülkeye böyle bir kralın nasip olmayacağını ve daha birçok süslü lafı sayıp dökmüşler. İki kafadar kendilerini krala takdim etmişler. "Biz terziyiz yüce kralım," demiş biri. Diğeri devam etmiş. "Ülke ülke dolaşır, kralların, kraliçelerin elbiselerini dikeriz. Lütfen bizi başka terzilerle karıştırmayın. Diktiğimiz elbiseleri ancak layık olanlar giyer. Doğrusu biz dünyanın en iyi terzileriyiz. Yüce kralım, diktiğimiz giysilerin ne eşi ne benzeri bulunabilir." Söze ilk başlayan yeniden söz almış. "Ve inanın yüce kralım, biz öyle olağanüstü giysiler dikeriz ki bizim diktiğimiz elbiseleri ahmaklar asla göremez." İki kafadara dikiş odası tahsis edilmiş. İçine en iyi dikiş makineleri, tüccarların getirdiği en iyi kumaşları koymuşlar. Ve dolandırıcılar makinelerin başına geçip işe koyulmuşlar. Gerçekten de dünyanın en iyi elbisesini dikecekmiş gibi harıl harıl çalışmaya başlamışlar. Görenler bu adamlar dünyanın en iyi terzisi dermiş. Pek tabii bir şey diktikleri yokmuş. Ellerinde kumaş ya da iplik olmadan dikiş makinesinin başında elbise dikiyor gibi yapıyorlarmış. Bir süre sonra vezir gelmiş. "Şu diktiğiniz elbiseyi bir görelim bakalım," demiş.
Adamlar hemen ayaklanıp boş elleriyle elbise gösteriyor gibi yaparak "Bu tam size göre oldu yüce vezirimiz, üstünüze çok yakışacak" demişler. Vezir ortada bir elbise falan görmüyormuş. Ama adamlar krala elbiseleri sadece ahmaklar göremez dedikleri için vezir çaresizmiş. Muhteşem bir elbise dikmişsiniz. Siz gerçekten de dünyanın en iyi terzileri olabilirsiniz. Bu durumu hemen krala haber vermem gerekiyor. Siz de yüce kralımız için çalışmalara başlayabilirsiniz, demiş. Adamlar birbirlerine bakıp vezire çaktırmadan göz kırparak makinelerin başına dönmüşler. Kral için bir giysi dikmeye koyulmuşlar. Ama tahmin edileceği gibi ortada yine bir elbise yokmuş. Derken vezirin krala götürdüğü haber çabucak bütün ülkede duyulmuş. Terzilerin diktiği elbise dilden dile dolaşmış. Üstelik diktikleri elbiseyi ahmakların göremeyeceğini duyan halk, içlerindeki ahmakları bulacak olmanın yolunu öğrendikleri için ayrıca heyecanlanmış. Birkaç gün sonra elbisenin krala takdim günü gelmiş. Kral o gün yeni ve dünyanın en güzel elbisesiyle halkın karşısına çıkacakmış. Kral iki kafadarın dikiş odasına gelmiş. Adamlar ellerinde dünyanın en güzel elbisesi varmış gibi yaparak kralı karşılamışlar. Kral terzilerin elinde elbise falan görememiş. Lütfen soyunun yüce kralımız. Bu eşsiz elbiseyi size kendi ellerimizle giydirmekten onur duyarız, demiş iki kafadar. Kral kendi kendine elbiseyi göremediğimi söylersem ahmak olduğumu anlar ve krallığıma son verirler. En iyisi görüyormuş gibi yapmak, nasılsa insanlar üstümde dünyanın en güzel elbisesini görecek diye düşünüp soyunmuş. İki kafadar büyük bir özenle olmayan elbiseyi krala giydirmeye başlamışlar. İşleri bitince abartılı saygı gösterileriyle eğile büzüle geri çekilmişler. Muhteşem, harikulade, bir elbise bir krala ancak bu kadar yakışır doğrusu diye övgü üstüne övgüde bulunmuşlar. Oysa karşılarında duran kral kocaman göbeğiyle çıplak bir halde öylece duruyormuş. Adamlar bu durumu krala hiç belli etmemişler. Kral yanında getirdiği kocaman bir kese altını adamlara vermiş. Bunu hak ettiniz, siz dünyanın en iyi terzilerisiniz demiş ve dışarı çıkmış. Muhafızlar, vezir ve diğer saray çalışanları kralı çıplak görünce gözleri kocaman açılmış ama çabucak toparlanmışlar.
Hepsi tek tek kralın elbiselerine övgüde bulunmuşlar. Kral ise daha önce hiç duymadığı bu övgüler karşısında iyice gerinerek saraydan çıkmış. Bütün bahçeyi yürümüş. Halk onu büyük meydanda bekliyormuş. Önde çıplak kral, arkasında vezir ve muhafızlar halkın karşısına çıkmış. Hiç kimse kralın üstünde bir elbise görmüyormuş. Ama ahmak olduğu belli olmasın diye ses çıkarmıyormuş. Kral halka iyice yaklaşmış, onları selamlamış ve konuşmasını yapmak üzere ona özel hazırlanan tahta doğru yürümeye başlamış. Halk çıplak kralı çılgınlar gibi alkışlıyormuş. Kral derin bir nefes almış. Neyse ki kimse onun ahmak olduğunu anlamamış. Her şey tam yolunda gidiyormuş ki halkın içinden küçük bir çocuk çıkmış ve bağırmış. Kral çıplak! Hey! Baksanıza! Kral çıplak! Halkın içinden büyük bir uğultu yükselmiş. Kral muhafızlarıyla birlikte hemen meydanı terk etmiş. Ama iş işten çoktan geçmiş. Bütün bunlar olurken iki dolandırıcı vezirden ve kraldan aldıkları altınlarla şehri terk edip başka ahmaklar bulmak üzere yola çoktan koyulmuş bile.